Şimdi hazırladığımız grafikler de var. Birazdan onlarla beraber konuşuruz. Öncelikle iyi yıllar tabii ki Sertaç Bey size de. Bir 2024 değerlendirmesi yapalım mı Borsa İstanbul için? Yani zor bir yıldı. Ekonomik olarak belirsizliğin hakim olduğu, enflasyonla ciddi mücadelemizin sürdüğü ve son ayına dek faiz düşüşüne gidilmeyen bir yıldı. Zor bir yıldı. Özellikle tüketici için, küçük yatırımcı için çok zor bir yıldı. Siz nasıl yorumluyorsunuz 2024 senesini?
Aslında birkaç şeyi biraz önceki hani yayının hemen başında değindik. Bir kere fırsatçılığın inanılmaz enflasyon üzerinde baskı yarattığı bir dönemden geçiyoruz. Bu şunu getirecek. Her şeyden önce şuna hazırlıklı olalım. Enflasyon tarafını konuşmaya devam edeceğiz ve enflasyon beklediğimizden de yukarıda kalacağı bir döneme doğru gidiyoruz. Bunun işaretlerini de 2024'ün içerisinde aldık. O yüzden faiz indirimi gecikti. O yüzden de Sayın Karahan'ın bir açıklaması vardı. Enflasyondaki hedefleri 3 ay geriden takip ediyoruz diyor. Borsada 3 ay geriden aslında ana patikasını takip etmeye devam ediyor. Fakat bu patikanın içerisi çok yıpratıcı. Neden çok yıpratıcı? Şimdi geçen seneyi hemen bir hatırlatacağım. 2023'ün son döneminde geçen sene bu dönemlerde ufak ufak artık kıpırdanmalar görüyorduk. Neden? Ekim, Kasım, aralığın ortasına kadar küçük yatırımcı 7200'lü seviyelere kadar çok ciddi anlamda silkelenmiş. Hamas'ın hemen Ekim başında yaptığı işte İsrail hamlesi üzerine İsrail'in yaptığı olağanüstü bir abluka. Hani bugünlere kadar taşınan bir sürecin başlangıcı bizde çok sert bir düzeltme hareketinin altyapısını oluşturmuştu. Şimdi o düzeltme hareketinin içerisindeki yatırımcı geçen sene de ciddi anlamda hisse senedi satıp yabancı yatırımcının özellikle bankalar ve holdingleri toplamasının altyapısını hazırladığı bir dönem yarattı. Ondan sonra biz özellikle 2024'ün ilk yarısında 11.200-11.300 seviyesine kadar ciddi bir rally hareketini yabancı ve yerli yatırımcı el ele yukarı yönlü harekette gördük. Fakat bu rally'nin içerisinde bile yanlış hisse senedindeysek çok ciddi anlamda oyunun dışında kaldığımız, tercihimiz yanlışsa cezalandırıldığımız, o 2022'deki gibi her şeyi aldım ne alırsak alalım yukarıya doğru giden endeksten eser yoktu. Bir kere yatırımcının bundan sonraki beklentileri ya da bundan sonraki konjonktürde bakması gereken ana konu şu: yanlış tercihler oyun dışı bırakır. 2025 için de bu geçerli olacak. 2024'ün de ana başlığı tercihler seçeneklerdi. Onu gördük. Onun haricinde gerçekten olağanüstü zor bir yıl oldu. Neden? İkinci yarısında geçen sene Ekim-Kasım'ı aratmayacak, yani o Hamas'ın hamlesiyle birlikte başlayan süreci aratmayacak bir Ağustos, Eylül, Ekim geçirdik. Bu Ağustos, Eylül, Ekim'de de bu sefer akıllandık diye düşündük. Hisse senetleriyle birlikte aşağı geldik. Bu sefer oyuna girebilecek adam bulamıyoruz şu an. Çünkü bizim ana sıkıntımız şu.
Küçük yatırımcı başta olmak üzere fonlar tarafında hisse senedi fonlarında bir satış, para piyasası fonlarına doğru bir giriş görüyoruz. Diğer tarafta işte altından bir miktar çıkış, dijital paralara giriş gördüğümüz gibi bir geçişkenlik hikayesi var. Ya şu an faizin bu denli yukarıya doğru geldiği dönemde borsa tarafındaki coşkunun üzerinde bir miktar böyle Demokles'in kılıcı gibi tepemizde sürekli olumsuz haberlerin geçmesi gayet normal ki sene kapanışını aslında hepimiz böyle raporlarda 12.500'ler 13.000'ler konuşurken 10.000'i bile yani 10.000'in hemen altında kapatmamız bundan kaynaklı. Şimdi bu karalar bağlamamızı gerektirecek bir durum mu? Örnek vermek gerekirse tam böyle 10.200'ü geçmeye çalışırken Rusya'dan bir haber geldi. İşte Anadolu Efes'le ilgili bir hamle yapıldı. Enka gibi, Tekfen gibi bölgeye hizmet veren taahhüt firmaları üzerinde de çok ciddi bir baskı yarattı. Şimdi şöyle bir sürece doğru dönüştük bence konu. 3 ay geriden takip eden bir borsa var. O yüzden de o 13 binli 14 binli seviyeler 3 ay geriden birinci çeyrek içerisinde hedef haline dönüşmüş durumda. 2025 borsa tarafında yine doğru kağıdı seçtiğimiz takdirde olumlu devam edecek yıllardan bir tanesi. Zaten çok uzaktan baktığımızda aslında endeks tarafında bir patikanın içerisinde yükseliş hareketini konuşabiliriz. Yani grafiği biraz uzaklaştırdığımızda uzun vadede bir yükseliş hareketi gözüküyor. Fakat kısa vadedeki o dalgalanmalar yatırımcıyı bir hayli yıpratıyor. Çünkü bu 5,5-6 milyona varan yatırımcının çok büyük bir çoğunluğu o 2022'deki net rally'de işte halka arzlarda gelen böyle kolay para kazanma denkleminde hep oralarda hamle yaptı. O yüzden de borsada bir miktar geri çekilmelerde panik havası çok güçleniyor. Ben açık söylemek gerekirse 2025 içerisinde endeks tarafındaki hareketin 13.000 14.000 hattına doğru o 400 dolar hikayesinin devam edeceğini düşünüyorum. O 3 aylık gecikme de biraz önce söylediğim gibi Sayın Karahan nasıl enflasyon denkleminde gecikme bekledi? Aynı şey aslında borsaya da yansıyor. Borsanın elindeki avantaj ne olacak? 2024'ten farkı ne olacak? 2024 içerisinde çok kötü bilançoları da karşıladık. Yani artık şirketlerin üzerinde ciddi baskı oldu, finansmana ulaşmakta zorlandıklarını gördük.
Hı hı.
Belirli şirketlerde işlerin iyi gitse bile o kadar büyük finansman maliyetleri ödedikleri için karlılıklarında baskı olduğunu gördük. Bir de enflasyon muhasebesiyle tabii ki daha net anlamda tanıştık. O da bir miktar yordu bizi. Şimdi 2025'in bunların fiyatlandığı, hem en kötünün görüldüğü, yavaş yavaş normalize edebileceğimiz, bunları da yavaş yavaş fiyatlayabileceğimiz bir dönem bu bir. İki, özellikle Trump'ın gelmesiyle birlikte arz yönlü ve merkantilist politikalar ön plana çıkacak dünyada. Bu da şunu getirecek, artık enflasyonu değil büyümeye konuşmaya başlayacağımız bir zamana doğru gidiyoruz. Yatırımcı 2025 içerisinde 2024'te çok zorlandı.
Harika.
2025'te de çok kolay olmayacak. Ama şunu söyleyebilirim. 2025 içerisinde büyüme ekseni geri geleceği için hisse senedi piyasası için bir miktar daha rahat. 2025'in özellikle ikinci yarısında da artık sanayinin işin içerisinde daha aktif olduğu bir dönem görebiliriz. Bu da artık bu senenin yıpranma payını bir miktar karşılayabilecek hareketleri bize getirebilir. 10.000'in altındaki kapanış bile aslında senenin ne kadar zor geçtiğini bize göstermiş oldu.
Harika. Yani yeni yılla ilgili karamsar değilsiniz. Tedbirli olarak iyimserliği koruyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Doğru. Kesinlikle bunun birkaç tane sebebi var. O kadar büyük bir para var ki piyasada. Yani Oscar Wilde'ın bir sözü var. Hepimiz çamur içindeyiz, bazılarımız yıldızlara bakar gibi diyor ve bu çamur içinde olduğumuz şey aslında dolaşımda olan nakit. O kadar büyük bir para basıldı ki 2008 krizinden çıkabilmek için. O nakdin hala baskısının altında olduğumuzu görüyoruz. Yani Fed bilançosu hala 2008'in 8 katı 9 katı civarında yaklaşık. Bu paranın geri çekilebilmesi imkansıza yakın. Bunu evcilleştirebilmenin tek metodu bir miktar yüksek enflasyon. Hani enflasyonla mücadele kısmı içerisinde enflasyonun bir anda sıfırlanmaması ya da ikili seviyelere düşmesi, daha doğrusu hedefin sıfırlanmaması bundan kaynaklı. Bir süre daha enflasyona ihtiyacımız var ve ben bu konjonktürün, bu sürecin aslında yavaş yavaş şuna doğru gittiğini düşünüyorum. Gelişmiş ülkelerde 2008 vari bir balon oluşuyor. Hani ister istemez büyüme rakamları inanılmaz noktalara gitti. İster istemez tüketim çok ciddi boyutlara gitti. Muhtemelen 2027-2028'de yine içerisinde bulunduğumuz bir dalgalanma göreceğiz. Özellikle gelişmiş ülkeler için 2008'in belki efekti ya da faktörü olmayacak ama bir zorlandıkları dönem olacak. Fakat o zamana kadar özellikle Trump'ın gelmesiyle birlikte emtiaların, dijital paraların ve hisse senetlerinin dönemi devam ediyor olacak. O yüzden şunu da unutmamak lazım. Enflasyonun olduğu yerde, yavaş yavaş balonun oluştuğu yerde bireyin yatırımlarla kendini koruması elzem. Faizler de aşağı doğru geldiğini hesaba katarsak ki ben Temmuz ayı itibariyle 37'lere, sene sonu itibariyle de 30'un altına doğru bir faiz beklentim var. Enflasyon da muhtemelen seneye majör bir maliye politikası değişikliği olmazsa 30-28 hattında kapanacak. Yani 25'te 30 hattında diyeyim. Böyle bir sıkışma olacak. Şimdi buna baktığımız yerde borsada özellikle oluşan iskontolar, örnek vermek gerekirse işte Ford Oto gibi kağıtlar, bankacılık kağıtları gibi bu getirilenin bir hayli üzerinde kalabilecek hala temel hedeflere sahipler. O yüzden de bu dönem içerisinde fiyatlama olacak. Ama şunu da hatırlatayım. Burası biraz sabır işi olduğunu 2024'te öğrendik. Hatta bir hayli yatırımcı oyundan vazgeçmiş durumda. Hani ya bir gelsin benim fiyatlara ben çıkacağım diye. İşte aslında bu en tehlikeli nokta. Biraz sabrederek taşımak lazım. Bizim esas yanlış olan 2022'deki her şeyin para kazandığı o dönemdi.
O yanıltıcı oldu değil mi? Yani gerçekten hale jale bütün mahalle borsaya girdi ve yani en küçük yatırımcı 5.000 lirası olan bile iyi para kazanınca bu trene son vagondan binenler hep böyle gideceğini zannetti ve işler tersine dönünce de büyük bir hayal kırıklığı yaşandı.
Evet.
Yani benim de çevremde gözlemlediğim bu. Çünkü ben de yani hem yani bir yayıncı olmasam kendimi gerçekten o küçük yatırımcı kategorisine Şöyle sokarım, yani çevremdeki insanlarla irtibatım, onlarla konuştuğumda aldığım izlenimler sizlerle konuştuğumda öğrendiklerimden epey farklı.
Kesinlikle.
Çünkü siz daha profesyonel, daha soğukkanlı bakıyorsunuz ama hani vatandaş, gerçekten küçük yatırımcı başka bir yerden bakıyor. Dolayısıyla ikisini sentezlediğim zaman aradaki farkı çok net görebiliyorum. Yani sizler çok daha uzun vadeli bakıyorsunuz, soğukkanlı bakıyorsunuz ama dediğim gibi herkesin kazandığı bir dönem bitince büyük bir hayal kırıklığı yaşandı.